Selam arkadaşlar, nasılsınız? Selam arkadaşlar, nasılsınız? İyi misiniz? Ben iyiyim. Bugün bu videoda koronavirüsü 2. bölüm. Hadi başlayalım. Müdür, müdür. Ne oldu? Ne istiyorsun? Bir kız koronavirüsü var. Nasıl yani? Nasıl? Ben gidiyorum. Gitme gitme. Nasıl? Ve o kız şey açu diye söylüyor. Nasıl yani? Anlamadım. Evet ve arkadaşlar onunla oynuyorlar. <gasps> Tamam tamam git. Dur dur. Canlarım benim. O bir kız adı ya onu niye? Evet. Ve o adı bilmiyorum ama biz gidiyoruz evimiz. Haydi hazırlayın. Ben gidiyorum. Sen adın ne? Açın. Açın. Ne oluyor burada? Koronavirüsü. Ne oluyor burada? Ne oluyor burada? Hadi evimize gidelim. Tatil oldu. Kaç? 2 yıl. Nasıl yani? 2 yıl. Ne? Ne? Ya. Ne oluyor burada? Yani ne oluyor? Ya, tatil oldu. Evet, hadi gidelim. Hadi. Siz haydi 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 gidelim, haydi haydi. Kim o? Biz geldik. Aa, geldiler. Aha geldiler. Çık. Aa, hadi gelin. Açın. Annem çok hastayım. Ne oldu çocuklar? Annem. Annem. Açın. Ne oldu? Hasta mısınız? Evet. Haçı. Haçı. Haydi siz şurada oturun. Siz de gelin. Benim yanıma. Haçı.
Haçu. Haçu. Ne oluyor? Annem çok hastayım. Dur dur canım. Hadi pijamanı giy. Sonra uyu. Hadi canım canım canım. Sen de açu. Açu. Giy pijamanı. Hadi hadi. Şurada yat. Tamam kızım. Açu. Ya. Ne annem çok yoruluyorum. Yok. Hadi. Ya gece oldu. Hadi çocuklar uyuyun. Tamam anneciğim, tamam. Hadi biz de uyuyalım. Tamam. Ya çok. Ya hey. Hadi ya canım, haydi. Uyanın. Tamam. Hadi. Yukarı çık. Heh. Uyudular onlar. Ben bakacağım onlara. Hadi. Geldim. Çok yoruldum bugün. Bence de. Ya pijamam nerede? Sen bak kendine. Hadi uyuyalım. Tamam. Sabah olduktan sonra da haçu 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 ne oldu? Hasta olduk. Ben onu yedim. Ben de onu ya çok yoruldum. Haçu haçu ne oldu? Hasta mı oldum? Bence haçu ya.
Haçu. Ne oluyor? Ne oluyor ya? Hadi gel. Ben ne oluyor çocuklar? Haçu. İkiniz mi ya? Haçu ikiniz mi? Ya doktor gidelim. Tamam anneciğim. Haçu. Canım. Ne oldu? Ya bizim çocuklarımız hasta. Nasıl yani? Hasta. Tamam. Doktor gidelim. Hadi o giyeceğim. Tamam. Ben de onu çok seviyorum. Ha, tamam. Hadi gel. Çocuklar hadi. Ha tamam anneciğim. Ya çok geç kaldılar. Haçu, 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 haçu. Ya durun. Ya doktor doktor bir şey diyeceğim. Onun koronavirüsü var. <gasps> Ya ne yapalım? Onların hadi onların giler. Şunu doktor onu çıkart. Ha tamam. Ben çıkarttım, ben de çıkarttım. Hadi hadi çık hadi. Ben ne yaptım? Hadi. Hadi gelin. Tamam. Anne. Hadi. He he gel. Ne oldu? Anneciğim. Gel gelin. Onların siz gidin. Ne oluyor? Ne oluyor? Nasıl yani? Ne oldu? Nasıl yani ya? Ne oldu? Bir şey yok. Gelin siz. Açı. Açı. Hadi gel. Şunu giyeceğim. Açı. Ya. Ben de. Sen de gel. Hadi.
Haydi. Anneciğim. Hadi. Haydi. Şurada gel. Ben de geldim. Haydi. Ya. Siz gidin şurada. Ne oldu? Doktor, doktor. Ya doktor. Onların da koronavirüsü var. Evet, ne yapalım? Çocuklar durun. Tamam. Deyin. Tamam. Çok özür dilerim ama ne yapalım? Ya onların da koronavirüsü. Evet. Ya çü. Çü. Ne oldu? Çok, çok. Şurada gidin. Ne oldu? Açı. Açı. Şurada git. Nasıl yani? Ya. Nasıl yani? Evet. Evet. Önce şurada kalacaklar. Ne konuşuyorsunuz? Haydi. Nasıl yani? Kalacaklar. Ne oluyor? Ne konuşuyorsunuz? Evet. Evet. Sus. Siz gidin. Tamam. Evet. Tamam, gelin. İkiniz gelin. Sen ve sen. Sen de onların. Yok yok, değiştir. Ben onları sevdim. Çok özür dilerim ya. Çok yani. Tamam. Hadi sen siz de gelin burada. Ne oluyor? Ya annem gitmek istiyorum ya. Ben de gitmek istiyorum ama ben gidiyorum. Ben geldim. Ben de geleyim. Haydi. İlaç verelim. Evet. Çünkü ya siz de gelin. Evet, ben de gelin.
Haydi gel. Kızım gel. Ne oldu? Ben de mi geleyim? Yok. Senin kardeşin gelecek. Sen de doktor yanına git. Tamam. Doktor. Ben buradayım. Gel, gel, gel. Burada bir onu giy. Burada. Tamam. Ya haydi oturalım. Tamam. Ha, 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 çü. Ha, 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 çü. İkimiz daha koronavirüs öldü. Ha, ne oluyor burada? Koronavirüsü var. Haçü. Tamam hadi gidelim. Video bittikten sonra da yani bitti. Like yapın ve bir zil var. Onu basın ve video beğenin ve haydi güle güle.